Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilek marmelatı yapacağız. Benim elimde 1,5 kilo çileğim var. Çileklerimi güzelce temizledim. Saplarını kopardım. Bol suda da yıkadım. Şimdi onun yapım aşamasına geçelim. Blenderımıza şöyle çileklerimizi dökelim. Evet arkadaşlar, çileklerimizi blenderımızdan geçirdik. 2 dakika kadar blenderdan geçirdim. Şimdi tenceremize dökelim. 1,5 kilo çileğimize ben 5 su bardağı toz şeker kullanacağım. Şöyle döküyorum. Şimdi ocağımıza koyalım. Evet arkadaşlar, çilek reçelimiz kaynadı. Şimdi şu beyazlıkları alalım ki çileğimize acı bir tat vermesin. Evet arkadaşlar, marmelatımız yaklaşık 5 dakika kadar kaynadı. Kıvamı da şu an çok güzel. Ben şimdi içerisine bir adet yarım limon sıkacağım. Şekerlenmemesi için. 1-2 dakika daha kaynatalım. Marmelatımız hazır olacak. Çilek marmelatımız hazır. Evet arkadaşlar, bakın. Çok güzel görünüyor. 2,5 kavanoz kadar çıktı 1,5 kilo çilekten. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.